Galatasaray'dan Çeka bombası. Selam dostlar, ne haber? Galatasaray ile ilgili oldukça önemli haberler var. İsterseniz hemen başlayalım. Bu sezon şampiyonluk yarışına çok erken havlu atan Galatasaray yeni sezonda ligi domine edecek bir kadro kurmayı hedefliyor. Bu doğrultuda transfer çalışmalarına sıkı bir şekilde devam eden Sarı Kırmızılılar, Fransız temsilcisi Lille'in yirmi sekiz yaşındaki orta sahası Çeka'yı gözüne kestirdi. Sarı Kırmızılılarda gelecek sezon kadroda düşünülmeyen Diagne, Babel ve Feghouli'nin gönderilmesiyle açılacak maaş bütçesi yeni transferler için kullanılacak. Fransız ekibinin iki bin on yedi yazında beş milyon euro bonservisle kadrosuna kattığı Portekizli futbolcu Lig birde istediği forma şansını bulamadı. Lille sözleşmesi bu sezonun sonunda bitecek olan Çeka ile anlaşan Galatasaray'ın kasasından bu transfer için herhangi bir bonservis bedeli çıkmayacak. Galatasaray'ın yirmi sekiz yaşındaki futbolcuyla dört yıllık sözleşme imzalayacağı da gelen haberler arasında. Sampdoria'dan Cicaldau'ya on milyon euro. Galatasaray'da scout ekibinin keşfettiği Alexandru Cicaldau sezon başında altı buçuk milyon euroya Romanya'nın Craiova takımından transfer edilmişti. yirmi dört yaşındaki orta sahanın bonservisi için üç taksit yapılmış ve sözleşmesine yirmi beş milyon euroya serbest kalır maddesi koyulmuştu. Galatasaray'da sezona çok hızlı başlayan ve ilk üç maçta iki gol atan Cicaldau Avrupa Ligi'ndeki performansıyla da göz doldurdu. Romanya milli takımında da boy gösteren Alexandru Cicaldau'yu Galatasaray'a gelmeden önce de takip ettiği ortaya çıkan Sampdoria'nın on milyon euroluk teklif hazırladığı kaydedildi. Rumen Yıldız için kararın yaz aylarında verileceği bildirildi. Yeni sportif direktör Pasquale Sensibile'nin eskiden çalıştığı Sampdoria kulübüyle ikili ilişkilerini kullanarak ücreti tavandan tutacağı ifade edildi. Sensibile'nin alınacak futbolculardan çok satılacak isimler üzerinde duracağı öğrenildi. Galatasaray'dan Aliou Dieng hamlesi. Bu sezon şampiyonluk ümitlerini çok erken yitiren Sarı Kırmızılılar gelecek sezon aynı sıkıntıyı yaşamamak adına baştan aşağı değişime gidecek. Bu doğrultuda çalışmalarına da start veren Galatasaray'ın transfer listesinde yer alan altı ve sekiz numara oynayabilen orta saha oyuncusu Aliou Dieng için flash bir iddia gündeme geldi. Mısır basınında yer alan haberde El Ahli'ye yakın bir kaynağın Galatasaray'ın Aliou Dieng için El Ahli'ye beş milyon dolarlık resmi transfer teklifi yaptığını açıkladı.
El Ahly'nin ilk yılın ardından bir sonraki satıştan yüzde yirmi pay, ondan sonraki herhangi bir sezon sonrası gerçekleşecek satıştan da yüzde on beş pay istediği vurgulandı. Öte yandan Aliou Dieng'in transferi için kulüplerin yoğun şekilde görüştüğü belirtilirken, yirmi dört yaşındaki futbolcunun geleceğiyle ilgili kararı kulübüne bıraktığı belirtildi. Oyuncuyla da temaslarda bulunan Galatasaray, futbolcunun menajerine beş yıllık teklifini sundu. Cimbom, Malili futbolcuya yedi yüz elli bin euro yıllık maaş teklif etti. Sarı Kırmızılı kulübün teklifine evet diyen yirmi dört yaşındaki oyuncunun kulübünden izin çıkar çıkmaz transferin bitmesi bekleniyor. Güncel piyasa değeri üç buçuk milyon euro olan Aliou Dieng, bitmek tükenmek bilmeyen enerjisiyle takımın pres gücüne çok büyük bir artı sağlayacak. Galatasaray'dan yılın transfer bombası. Galatasaray'da transfer bitmiyor. Bu sezon şampiyonluk yarışını erken avlu atan Sarı Kırmızılılar kış transfer sezonu bitse de gelecek sezon şampiyon olacak kadroyu kurmanın hesaplarını yapmaya başladı bile. Yaz transfer döneminde genç ve potansiyelli isimlere yönelmeye devam edecek olan Galatasaray, bir yandan da sezon sonu sözleşmesi bitecek olan yıldız isimlerle görüşmelerde bulunuyor. Haziran sonunda boşa çıkacak çok sayıda dünya yıldızı var ancak Sarı Kırmızılılar en çok Angel Di Maria'yı renklerine bağlamak istiyor. Bu sezonun sonunda dünyaca ünlü Fransız temsilcisi Paris Saint-Germain'le kontratı sona erecek olan Arjantinli süperstar artık otuz dört yaşına geldi ve maaş olarak üç milyon euro seviyesinde teklifleri değerlendirmesi bekleniyor. Yine bu sezonun sona ermesiyle Sofyan Feghouli'nin üç nokta sekiz milyon euroluk net maaşının boşa çıkacak olmasıyla bu transferi bitirmek isteyen Aslan, geçtiğimiz sezonlarda da Galatasaray'la ismi geçen Angel Di Maria'yı bu kez transfer etmeye çok yakın. Üstelik Arjantinli Yıldız'ın bu maaşı karşılayabilecek kulüpler arasında en çok Galatasaray'a transfer olmak isteyeceği de gelen bilgiler arasında. Fransız basınına yansıyan iddialara göre Cimbom Di Maria ile prensipçe anlaştı ve sezonun sona ermesini bekliyor. Unutmadan Di Maria Galatasaray'a gelsin diyenler videoyu beğensin. İşte Galatasaray'ın yeni patronu.
Galatasaray'da Fatih Terim döneminin sona ermesinin yankıları sürüyor. Sezon başında Burak Elmas yönetimiyle üç yıllık bir proje için yola çıkan ancak kötü gidişatın ardından Fatih Terim'le yollarını ayıran sarı kırmızılı takımda sular henüz durulmadı. Galatasaraylı taraftarlar Burak Elmas'ın istifasını isteye dursun. Sarı kırmızılılarla yolları ayrılan deneyimli hocanın Galatasaray'a başkan olmak için harekete geçtiği iddiaları gelmeye devam ediyor. Divan üyesi olan Terim'in başkanlık için çalışmalara başladığı iddia edilirken, Nef'in sahibi Erden Timur, Bahattin Demirbilek, Dinçer Azapan ve Rezan Epözdemir gibi isimlerin de Fatih Terim'in yönetim listesinde olması bekleniyor. Galatasaray'a yaptıkları maddi katkılarla ön plana çıkan Erden Timur ve Dinçer Azapan'ın yanı sıra Bahattin Demirbilek'in de Galatasaray için yaklaşık yetmiş beş milyon dolarlık bir kasa kolaylığıyla yönetimde olacağı da gelen iddialar arasında. Galatasaray'ın efsanelerinden biri olan Fatih Terim, hocalık kariyerinde Burak Elmas'la beraber altı ayrı başkanla çalıştı. Terim bir ay gibi çok kısa bir süre çalıştığı Dursun Özbek dönemini ayırırsak, tüm başkanlarla zaman zaman problemler yaşadı. Hatta ayrılıklar çok sancılı oldu. Ancak en çabuk çatırdama ise aslında en samimi başlangıcı yaptığı mevcut başkan Burak Elmas döneminde oldu. Terim'in merhum başkan Mustafa Cengiz ve yönetimiyle yaşadığı sıkıntılar dahi kamuoyu önünde bu kadar çabuk tartışılmamıştı.